Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Salatalık bahçesinden videoyu başlattım. Salatalıklarımız yeni yeni çıkıyor. Bakın bunda da bir tane var ama en büyüğü şurada. Bakın salatalıklarımız çıkmış arkadaşlar. İlk kez çıkıyorlar. Daha önce hiç toplamadık. Şunda var mı? Onun yanına da gidelim. Bunun da ağacı büyük ama henüz salatalığını göremiyorum. Bu vermemiş galiba. Çiçekleri var. Şunda da yok. Bunların cinsi farklı da olabilir. Bazı cinsler erken veriyor olabilir. Bunlar abim diktiği için ben cinslerini bilmiyorum. Şurada domateslerimiz var. Bunlar kendiliğinden oluyor arkadaşlar. Bunları fidesini vesaire biz alıp dikmedik. Burada kendiliğinden yetişen domatesler bunlar. Şunlar. Bu domatesler çok güzel oluyor. Küçük oluyorlar. Çeri domatesi gibi. Biraz ekşi oluyor ama bunların tadı çok güzel oluyor. Bir de bunlar hastalıktan vesaire çok etkilenmiyorlar. O yüzden biz bunları her sene buralarda yetiştiriyoruz. Şunun da var bir tane salatalığı. Bu domatesler de çiçekti ama bunlar bayağı bir geç çıktıkları için ne zaman domates verirler bilmiyorum. Bunun da var. Şurada da var salatalıklar. Yavaş yavaş çıkıyor. En büyükleri bunlar. Bunları artık toplayabiliriz. Fasulyelerimiz bu seviyede arkadaşlar. 3 gün önce ben bunlara ilaç vurmuştum. Şöyle bakıyorum. Bazıları böceklenmişti. Hala var şurada bakın. Pek bir hareketsiz duruyorlar ama hala böcek var. Biz bunu ilaçladık. 3 gün oldu hem de.
Yeşil fasulyeler de çok güzel çıkmışlar arkadaşlar. Bakın şurada ne hale getirmiş fasulyeyi. İlaçlamıştık biz onları. İçine bakın. Bir sürü var. Bunlar öldü mü acaba? Böyle çok hareketsiz duruyorlar ama şuradakileri de ilaçladık. İleridekiler başka bir cins fasulye. Zaten bahsetmiştim. Onlar da yeni yeni fasulye vermeye başladı. Şurada bakın otlar var. Abimin otları, onları alacak birkaç güne kadar. Bu fasulyelerden annem <laughs> yemek yapmıştı. Çok güzel tadı var arkadaşlar. Gerçekten bahçeden topladığınızda yemeğin tadı çok ayrı bir oluyor. Marketten aldığınız, çarşıdan, pazardan aldığınızda hiç alakası yok. Ben yeşil fasulyeyi severim ama bahçeden topladığınızda daha da bir güzel tadı oluyor. Bakın fasulyeler tam yemelik, şu an yeme zamanı. Hepsinde de çok güzel salkım salkım fasulyeler var. Çok da dokunmak istemiyorum ilaçlı olduğu için. Şimdi gidip elimi de zaten yıkayacağım. Şunlar anlayamadım ben, ölü mü bunlar yoksa ilacımızın faydası olmadı mı? Olmadıysa bir daha ilaçlayacağız. Şimdi şu ileriki fasulyelerin içine de bir gidelim arkadaşlar, bakalım onlar ne durumda.
Fındık bahçemizin içi de biçildi arkadaşlar. Fındığa bakın. Keşke hepsi böyle olsa, sadece bunda var diyebilirim bu kadar çok. Diğerlerinde daha az var ama hepsinde de Allah'a şükür var. Bakın. Daha önceden de burada video çekmiştim. Hep ottu. İçinde yanaşılmıyordu bile. Bakın biçildi. Otları da aşağı tarafa indirdik. Otlarını diğer abim alacak. O yüzden onu bekliyoruz. Hatta balya yaptıracak galiba. Balya makinesini bekliyoruz. Şuraya indirdik. Şuraya da indirdik. Birkaç yerde daha var. Şu aşağıdan traktörle alacak onları. Şimdi diğer fasulyelerin yanına doğru gidelim. Burada bir tane patates var. Bunları da sökeceğiz. Bunların da sökme zamanı geldi. Patateslerin de sökme zamanı geldi. Videosunu çekerim arkadaşlar. Patatesleri sökerken de. Fasulyelere bakın. Ne kadar güzeller. Şuradan bakın hepsi. Şöyle baktığınızda hepsinin fasulyeleri görünüyor. <laughs> Şöyle bakın, hep fasulyeleri görünüyor şu an. Keşke yaz boyu bunlar hiç kurumasalar da sürekli bahçeden yeşil yeşil yesek. Şurası muhtemelen ayrı bir cins mi acaba? Bu kısım niye böyle şey kalmış? Sanki böyle küçük kalmış gibi şu kısım. Yeri mi kötüydü acaba? Burası komple tek cins diye ben biliyorum. Hatta dikimini de yaptık ama çok da anlamıyorum arkadaşlar. Dikimini de beraber yapmıştık abimlerle. Buradaki ayrı bir cins zaten, bu belli. Bunlar bakın öyle sırıklara doğru sarıyorlar. İplikli fasulye bunlar. Bunlar ipliksiz. Şurada hiç çıkmamış ne hikmetse. Burada da fasulye vardı. Mısırlar da aniden uzadılar bakın. Bir haftada ne kadar büyüdüler. Buradaki fasulyeler ne durumda? Bakın bunlar da fasulye vermiş. Buradan da fasulye yiyebiliriz artık. İlacın etkisi 2 gündü. 3. gün bugün. Belki 4 olmuştur, belki 3 olmuştur, tam hatırlamıyorum ama yine biz acele etmeyeceğiz tabii, biraz daha zaman geçsin. İlaç tamamen etkisini kaybetsin. Yağmur yağarsa daha da iyi olur.
Şurada üzüm yaprakları var. Uzaklarda olanlar hep almak istiyorlar. İstanbul'dan vesaire gördüklerinde. Ama burada toplayan yok. Bunlar da fasulye vermiş arkadaşlar bak. Yeşil fasulyeler. Bunlar da vermişler. Fasulyeden yana hiç sıkıntımız yok demek ki. Şöyle benim kabaklar burada. Benim kabaklar bunlar. Ben bunları fırına koyup pişirince seviyorum. Fırında pişince seviyorum. Kara kabak bunlar. Şuralarda bakın var. Şöyle var. Ara ara annem dikmişti. Şöyle var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş videoyu sonlandıralım. Bugün de bahçeleri gezdik. Akşam üzeri yine bakın köyün manzarası çok güzel. Akşam serinliği düştü köyün üzerine. Karşılarda sadece güneş var. Şurada aşağıda da bir patatesimiz var. Şu evin üst tarafında, onu da sökeceğiz. Durumlar böyle arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Takipte kalın. Videolarımız gelmeye devam ediyor. Kısa videolar, shorts videolar paylaşıyoruz. Onları da takip edin. Uzun videoda neredeyse her gün paylaşıyoruz. Bu videomuzun da böylece sonuna gelmiş olduk. Abone değilseniz arkadaşlar lütfen abone olun. 1000 aboneye kadar acil aboneye ihtiyacımız var. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.